Arkadaşlar herkese merhaba, ben Bahadır. Bir yeni video ile tekrardan birlikteyiz. Bugün konum ne? Bugün konum jeansler, kot pantolonlar. Kendine uygun, seni daha şık gösterecek bir kot pantolon seçmek için sana birkaç önerim olacak bu videoda. Şimdi arkadaşlar kot pantolonu herkes giyiyor, farkındayım. Yaşlısından gencinden ve kot pantolon herkese de gidiyor. Ama sorun şu, kot pantolonu seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl kendimizde güzel durur? Bunun için birkaç öneri vereceğim. Bir dahaki kot pantolonu almaya gittiğinde bu önerileri aklında tut. Nasıl sana uygun kot pantolon seçeceğini söyleyeyim. Vücudunu iyi tanımalısın ki kot pantolonu seçesin. Yani şişman mısın, zayıf mısın, basenlerin var mı? Erkek basende olur mu diyorsan olur. Erkeklerde de basenler var. Bacakların kalın mı, ince mi, bacak boyun uzun mu, yoksa boyun kısa mı? Bunların hepsi etkiliyor arkadaşlar, beyler, bir kot pantolon seçiminde. İlk olarak şişman arkadaşların nasıl kot seçeceğini hakkında konuşalım. Kesinlikle dar kesim ve paçasız dar kesim olan kotlardan, yani daralan kesim kotlardan uzak duruyoruz arkadaşlar. Ben bazen görüyorum hakikaten şişman ama dar kesim moda olduğu için süper dar kotlar giyen arkadaşlar var. Salam sosis kıvamında görünüyorlar. Bu yüzden dar kesim kot pantolon almıyoruz. Toplu ve kilolu arkadaşlar. Daha geniş ve daha salaş kot pantolonları alalım. Bunun yanında koyu renkleri tercih ederim. Mavi, siyah ya da daha koyu renkli kot pantolonları sizi tabii ki de zayıf gösterir. Boyunuz uzunsa pantolon, bacak boyunuz uzunsa pantolon seçmekte sorun yok ama bacak boyunuz kısaysa düşük belli pantolonları seçmekte yarar var ki bacak boyunuz biraz uzun görünebilsin. Poposu büyük arkadaşlar için poposuyla erkeklerin ilgisi var mı? Arkadaşlar araştırmaya göre bayanların en çok baktığı yerde erkeklerin poposuymuş. Büyük popolu erkekler daha revaçtaymış. Ben öyle okudum. Dar kesim pantolonlardan uzak duruyoruz arkadaşlar. Zaten popo büyük, löp diye çıkar, bu sefer de pek erkeksi görünmüyor. Onu da söyleyeyim. Birazcık daha bol jeansleri seçmenizde fayda var. Popo biraz büyük olduğu için koyu renkli jeansler seçmenizde yarar var. Büyük popolu arkadaşlar için kotun arka cepleri çok büyük olmasın. Küçük popolu, düz popolu arkadaşlar için de şöyle bir şey var. Şişman popo, büyük popolu olanlar ne yapıyorsa siz tersini yapın arkadaşlar. Dar kesim alın, düşük belli alın kesinlikle, dar kesim alın. Sizi birazcık daha poponuzu çıkarmaya çalışacaksınız siz tabii ki de popo yok. Poposuz arkadaşlar Pantolonların dar kesim ve düşük belli alıyorlar ve bununla birlikte de kemeri her zaman takmanızı tavsiye ediyorum. Bir erkeğin kemer bir erkeğin bir aksesuarı gibi çıkarmanızı tavsiye etmiyorum. Benim kanaatim kot pantolon da kemerle takılmalı. Zayıf arkadaşlar için düz bacak boyu olan kotları tavsiye ediyorum. Vücut yapınıza göre nasıl kot seçildiğini açıkladım. Bunun yanında kotu seçerken kotun nelerine bakmalısınız? Bundan biraz bahsedelim. Şimdi kotun arka ceplerine bakıyoruz arkadaşlar. Büyük cepli mi, küçük cepli mi, bunlar önemli. Bunun yanında taşlanmış kot pantolonları tercih ediyoruz. Moda bu aralar yırtık biraz. Pantolonun bazı yerleri yırtık, bazıları çok yırtık. Bu sizin kendi zevkinize kalmış. Tabii ben de bazen yırtık pantolonları giyiyorum ama devasa delikli olan <laughs> pantolonları giymiyorum arkadaşlar. Paçalar önemli. Paçalar dar kesim. Bu yılın modası dar kesim kotlar, streç kotlar. Bazıları bokunu çıkarıyor, affedersiniz ama bokunu çıkarıyor. Streç gibi, tight gibi kot giyen erkekler var. Bu süper süper itici geliyor bana. Tabii ki de zevk meselesi ama bir erkeğin bu kadar dar pantolon giymesini tavsiye etmiyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz.